Hemen yeni haberlerimiz var arkadaşlar. Bu haberleri vermek zorundayım. Şimdi bir, bir önceki videoda ne demiştik arkadaşlar? Bitcoin için e, pozisyon almıyorum, bekliyorum demiştim. Ne için bekliyordum? Şu anki düşüşü biraz daha olsun görüyoruz. Çünkü piyasada E T F haberi dönüp dolaşıyordu. Şu an zaten Bitcoin Spot E T F haberi vardı arkadaşlar. Bu, bunu S E C e, reddetti. Yani kabul edilmedi. Kabul edilmemesi piyasaya olumsuz yansıyacaktı zaten. Bunu e, bekliyordu piyasa. E, olumsuz oldu e, fakat piyasayı çok fazla aşırı şekilde aşağı indirgemedi. Yani Bitcoin'e zarar vermedi arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bitcoin'in sağlam duruşu güzel bir şey. Bitcoin'in altmış iki bin doların aşağısına inmedikçe sıkıntı olacağını pek düşünmüyorum. Kendi düşüncem arkadaşlar. Şimdi önümüze bakacağım. Önüme bakacağım. Ne yapacağım bundan sonra? Arkadaşlar şimdi Shiba ile ilgili de şunu diyeyim. KuCoin'i falan biliyorum. Bunları biliyorum. Bilmiyor değilim. Yorumlardan yazmışsınız. Bunlarla ilgili borsa haberleri falan listelenme vesaire demişsiniz. Arkadaşlar şimdi KuCoin borsasına girse, girse şu an bile Shiba KuCoin, tabii ki Shiba'nın her borsaya girmesi bizim için lehimize olur, yararımıza olur. Fakat KuCoin'e girse bile çok fazla bir sıçrayış beklemeyin. Doğruya doğru yani. Çok büyük sıçrayışlar beklemeyin arkadaşlar. O yüzden hani Robinhood derseniz büyük sıçrayış olabilir. Evet, buna okey derim yani. Ama KuCoin'di, diğer <clears throat> Hindistan'dı, bilmem işte bilmem, Afrika'ydı, şuraydı, buraydı. Borsalarında listelenmesi benim için önemli değil pek. Ama trade hacmine yarayıcı, yarayacağı için her türlü yol, hani bu Shiba'nın için her türlü yol o zaman bizim lehimize olacağı için bunlar güzel bir şey tabii ama ha, büyük bir şey bekliyorsak eğer bunun birincisi Robinhood olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bitcoin'e gelirsek arkadaşlar, demiştim işlem açmıyorum demiştim. E, düşüşü gördük. Düşüş e, çok fazla bir düşüş olmadı E T F kabul olmamasına rağmen. E, şimdi altmış iki bin doların altına düşüp düşmeyeceğine bakıyorum. Ona göre hareket edeceğim. Trend yukarı yönlü olursa ne ala, çok güzel arkadaşlar. Şimdilik piyasa bu durumda, son dakikayı da verdim. Son dakikada şu, biliyorsunuz arkadaşlar, tekrar diyeyim. Bitcoin Spot E T F'i kabul olmadı. S E C tarafından iptal edildi arkadaşlar. Bu da Bitcoin'e biraz da olsun zararı oldu ama çok fazla etki etmedi. Sağlam duruşu gerçekten iyi bir şey. Şimdi önümüze bakacağız arkadaşlar. Önümüzdeki haberlere bakacağız. Shiba ile ilgili de önümüzdeki haberlere bakacağız. Demişsiniz Hamster'dı, Pitbull'du, Kisu'ydu, As'tı, Fake'ti. Bunların hepsiyle ilgili de konuşmalar yapacağız sırasıyla. Merak etmeyin arkadaşlar. Hepsini not ettim, kaydettim. Sevili-, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu son dakika haberinde verdiğime göre görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.